İnsanoğlunun tarihine dair en eski anlatılar, evrendeki ahlakın, iyilik ve kötülüğün tohumlarının ekildiği hikayelerdir. Habil ve Kabil, Adem ile Havva'nın çocukları olarak kutsal metinlerde karşımıza çıkar. Bu hikaye yalnızca iki kardeşin çatışmasını değil, insan doğasındaki kıskançlık, sadakat ve adalet kavramlarının en derin kökenlerini de ele alır. Peki, ne olmuştu da insanlık tarihinin ilk kardeşlik bağı böylesine trajik bir sona ermişti? Habil ve Kabil, yaratılış hikayelerinin ana kahramanları olan Adem ve Havva'nın oğullarıdır. Kutsal metinlere göre, Adem ve Havva cennetten yeryüzüne gönderildikten sonra bir aile kurmuş ve bu iki oğullarını dünyaya getirmişlerdi. Habil çobanlık yapar, sürülerini güderken, Kabil ise toprakla uğraşan, çiftçilik yapan biriydi. Bu farklı meslek seçimleri, kaderlerinin de farklı yollarda şekillenmesine neden olacaktı. Kutsal metinlere göre iki kardeş de Tanrı'ya birer kurban sunmaya karar verdi. Habil, sürüsünün en iyi ve en sağlıklı hayvanlarını seçip sunarken, Kabil kendi yetiştirdiği mahsullerden sundu. Ancak Tanrı, Habil'in samimiyetle ve gönülden sunduğu kurbanı kabul etti. Kabil'in ise kurbanını reddetti. Bu durum, Kabil'in içindeki kıskançlık ateşini alevlendirdi. Metinlerde, Habil'in kurbanının kabul edilme sebebi, onun içten gelen bir iman ve teslimiyetle hareket etmesiydi. Kabil'in kurbanı ise, niyetindeki samimiyetsizlik ve yüzeysel yaklaşımı nedeniyle reddedilmişti. Bu olay, insanın yalnızca dış görünüşüyle değil, kalbindeki niyetle de sınandığını hatırlatan önemli bir mesaj taşır. Tanrı'nın Habil'in kurbanını kabul etmesiyle, Kabil'in içindeki öfke ve kıskançlık kontrolsüz bir hale geldi. Bu kıskançlık, Kabil'in hem kardeşine hem de Tanrı'ya olan kızgınlığını arttırdı. Kabil'in aklını karartan bu duygu, onun karar verme yetisini de köreltti. Tevrat'ta şu şekilde ifade edilir ve Rab Kain'e dedi: Niçin öfkelisin ve niçin yüzün asık? Eğer iyi davranırsan seni kabul etmez miyim? Fakat iyi davranmazsan günah kapıda bekliyor. O sana karşı arzu duyacaktır ama sen ona hükmetmelisin. Tanrı'nın bu uyarısı aslında Kabil'e hala doğru yolu seçme şansı verildiğini gösteriyordu. Ancak Kabil bu uyarıyı göz ardı etti. Kıskançlık Kabil'i en kötü sona sürükledi. Bir gün kardeşi Habil'i tarlaya davet etti. Habil, kardeşine olan güveniyle tarlaya gitti. Ancak burada beklenmedik bir olay yaşandı. Kabil, kardeşini öldürdü. Bu, insanlık tarihindeki ilk cinayet olarak kutsal metinlerde yerini aldı. Kutsal kitaplarda Kabil'in cinayetten sonra yaşadığı suçluluk duygusu da anlatılır. Kabil'in, "Beni yeryüzünden kovdun, yüzünü göremeyeceğim" diyerek Tanrı'ya yakarışı, onun vicdan azabını ortaya koyar. Ancak bu pişmanlık, işlediği suçun sonuçlarını değiştiremezdi.
Kabil, Habil'i öldürdükten sonra Tanrı'nın huzuruna çıkarıldı. Tanrı ona korkunç bir ceza verdi. Kabil, toprağa ne kadar ekerse eksin, toprak artık ona ürün vermeyecekti. Üstelik bu lanetle birlikte Kabil, insanlardan uzak, yalnız bir şekilde yaşayacak ve sürgün edilecekti. Ancak Tanrı, Kabil'i tamamen yok etmek yerine ona bir işaret verdi. Bu işaret, Kabil'in korunması için bir semboldü. Kabil'in işlediği cinayet insanlık tarihindeki ilk günahlardan biri olarak kabul edilirken, Tanrı'nın ona verdiği işaret merak uyandırır. Kutsal metinlere göre, Tanrı Kabil'i tamamen yok etmeyerek onun üzerine bir işaret koymuştur. Bu işaret, kimsenin Kabil'i öldürmemesi için bir uyarı niteliğindeydi. Kabil'in işareti ne anlama geliyor? Merhamet boyutu. Tanrı, Kabil'i cezalandırırken onu tamamen yok etmemiş, yaşamını sürdürmesine izin vermiştir. Bu, Tanrı'nın sonsuz merhametini ve sabrını gösterir. Adalet boyutu. Kabil'in işareti, onun işlediği suçun bedelini ömrü boyunca taşımasını simgeler. Bu işaretle birlikte Kabil, herkesin gözünde suçlu olarak anılacaktı. Bu durum, bir yandan Tanrı'nın bağışlayıcı tarafını gösterirken, diğer yandan adaletin kaçınılmaz olduğunu vurgular. Kabil, Tanrı'nın lanetiyle yeryüzünde başıboş bir yaşam sürmeye başladı. Sürgün edildiği bu hayat, ona ne barış ne de huzur getirdi. Artık yalnızdı. Ne ailesi vardı ne de kendisine ait bir toprak. Kutsal metinlerde Kabil'in Nod diyarına yerleştiği ve orada bir şehir inşa ettiği belirtilir. Bu şehir, insanlık tarihindeki ilk yerleşim yerlerinden biri olarak kabul edilir. Ancak bu yerleşim, Kabil'in iç huzurunu geri getiremedi. Vicdan azabı ve geçmişin gölgesi onun peşini hiç bırakmadı. Habil ve Kabil'in hikayesi, insanlığın ahlaki değerlerini şekillendiren derin bir sembolizme sahiptir. Bu hikaye, bireyin içindeki iyilik ve kötülüğün sürekli bir savaş halinde olduğunu hatırlatır. Kardeşler arasındaki bu ilk çatışma, insan ilişkilerinde kıskançlık ve rekabetin yol açabileceği felaketlere işaret eder. Kabil'in kıskançlığı, onun aklını ve kalbini ele geçirmiş, onu kendi kanından birine zarar verecek noktaya getirmiştir. Tanrı'nın Kabil'e verdiği ceza, kötülüğün cezasız kalmayacağını ve her eylemin bir bedeli olduğunu gösterir. Bu durum, adaletin ve sorumluluk bilincinin önemini vurgular. Habil ve Kabil'in hikayesi, günümüzde de insan ilişkilerinde ve toplumsal sorunlarda kendine yer bulur. Kıskançlık, adalet, sadakat ve affetme gibi kavramlar, bireylerin ve toplumların karşılaştığı evrensel meselelerdir. Habil ve Kabil'in temsil ettikleri. Habil, iyilik, sadakat ve samimiyeti temsil eder.
Kabil, kıskançlık, öfke ve kontrolsüz bir nefsi simgeler. Bu hikaye, insan doğasının hem karanlık hem de aydınlık yanlarını anlamak için bir rehber niteliğindedir. Habil ve Kabil'in hikayesi birçok kutsal metinde benzer şekilde yer alır. Hem Yahudilik, Hristiyanlık hem de İslamiyet bu hikayeyi kendi bağlamında yorumlamıştır. İslam'da Habil ve Kabil Kur'an-ı Kerim'de Maide suresinde Habil ve Kabil'in hikayesine değinilir. Kabil'in kardeşini öldürmeden önce yaşadığı içsel mücadele ve Habil'in teslimiyet dolu tutumu detaylı bir şekilde anlatılır. Eğer sen beni öldürmek için elini bana uzatırsan, ben seni öldürmek için elimi sana uzatmam. Çünkü ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. Maide yirmi sekiz x. Bu ayet, Habil'in saf ve temiz kalbini gösterirken, Kabil'in hırsına yenik düşüşünü gözler önüne serer. Hristiyanlıkta Habil ve Kabil, Hristiyanlıkta Habil, sadık bir inanan olarak övülür. Özellikle Yeni Ahit'te Habil'in kurbanı, iman dolu bir sunum olarak tasvir edilir. Kabil ise günahın bedelini taşıyan bir figürdür. Bu hikaye, insanlığın her döneminde rehberlik edebilecek evrensel dersler sunar. Kıskançlığın zararları. Kıskançlık, bireyleri sadece başkalarına değil, kendilerine de zarar verebilecek bir noktaya taşır. Niyetin önemi, yapılan bir işin veya sunulan bir fedakarlığın değerini kişinin niyeti belirler. Adaletin kaçınılmazlığı, her eylemin bir sonucu vardır. Kimse yaptıklarından kaçamaz. Habil ve Kabil'in hikayesi yalnızca eski çağlara ait bir öykü değildir. Günümüzde bireyler ve toplumlar arasındaki çatışmalarda da yankılanır. Modern dünyada bu hikayeden çıkarılabilecek dersler hem bireysel yaşamda hem de toplumsal ilişkilerde büyük önem taşır. Kıskançlık ve rekabetin modern yüzü aile ilişkilerinde. Aile içi kıskançlık, kardeşler arasında rekabet yaratabilir. Habil ve Kabil'in hikayesi, aile bağlarının değerini ve bu tür duyguların nasıl kontrol edilmesi gerektiğini öğretir. Toplumsal rekabet, iş hayatında ya da sosyal yaşamda bireyler arasındaki kıskançlık, Kabil'in öfkesine benzer bir şekilde adaletsizliklere ve haksızlıklara yol açabilir. Niyetin ve samimiyetin önemi modern çağda yapılan işler, sunulan yardımlar ya da bağışlar bile niyetle değerlendirilir. İnsanların bir işi yalnızca görünür olmak için mi, yoksa gerçekten inanarak mı yaptığı, hem toplumda hem de manevi yaşamda bir anlam ifade eder.
Adaletin evrenselliği. HabilVeKabil hikayesi, adaletin her zaman var olması gerektiğini anlatır. Günümüz hukuk sistemlerinde bu hikayeden alınan ilhamla her suçun bir cezası olması gerektiği ilkesi kabul görmüştür. Bu hikaye, yüzyıllar boyunca sanatçılara, edebiyatçılara ve düşünürlere ilham kaynağı olmuştur. Hem dini hem de felsefi bir tema olarak, İnsanoğlunun karmaşıklığını ve çatışmalarını anlamak için birçok eser bu hikayeye atıfta bulunmuştur. Resim ve heykelde Habil ve Kabil. Rönesans sanatçıları, Habil ve Kabil'in hikayesini dramatik sahnelerle resmetmiştir. Özellikle Kabil'in Habil'i öldürdüğü an, bu trajedinin doruk noktası olarak sanatta işlenmiştir. Michelangelo ve Caravaggio gibi ünlü isimler, Habil ve Kabil sahnelerini eserlerinde derin bir duygusallıkla yansıtmışlardır. Edebiyatta HabilVeKabil. John Milton'ın Kayıp Cennet adlı eseri, Kabil'in kıskançlığı ve günahın doğası üzerine güçlü bir anlatım sunar. Albert Camus gibi yazarlar da Habil ve Kabil temasını insanın ahlaki sorgulamaları için bir metafor olarak kullanmıştır. Habil ve Kabil'in hikayesi, üç büyük semavi din olan Yahudilik, Hristiyanlık ve İslamiyet arasında ortak bir bağ kurar. Bu ortak anlatı, farklı inançlara sahip insanların bir araya gelerek insanlık tarihindeki ortak değerleri paylaşabileceklerini gösterir. Birlik ve anlayış. Bu hikaye, dinlerin insanlar arasında çatışma yaratmaktan çok, ortak bir hikaye üzerinden barış ve anlayış geliştirebileceğini ortaya koyar. Habil ve Kabil'in çatışması, insanların birbirine zarar vermek yerine kardeşliği nasıl inşa edebileceğine dair bir ders sunar. Habil ve Kabil'in hikayesi, her dönem insanoğluna ayna tutan bir anlatıdır. Günümüzde bu hikaye, ahlaki değerlerin önemini kavrayabilmek ve bireysel hatalarımızdan ders çıkarabilmek adına hala geçerliliğini korur. Kutsal metinlerin evrensel mesajı. KutsalMetinler, bu hikaye aracılığıyla şu mesajları verir. Kardeşlik. İnsanlar arasındaki bağlar, kıskançlık ve nefret yerine sevgi ve sadakatle güçlendirilmelidir. Adalet. İyiliğin ödüllendirileceği, kötülüğün ise cezalandırılacağı bir dünya inşa edilmelidir. İnsanın kendiyle savaşı. Her insanın içindeki iyilik ve kötülük kendi kararlarıyla şekillenir. Habil ve Kabil'in hikayesi sadece iki kardeşin çatışmasını anlatmaz. Aynı zamanda insanlığın ahlaki yolculuğunun da ilk adımıdır. Bu hikaye, iyilik ve kötülük arasındaki dengenin bireylerin niyetlerinde ve eylemlerinde saklı olduğunu bize hatırlatır. İnsan doğasını anlamak ve ilişkilerimizi iyileştirmek için bu hikayeden öğrenecek çok şeyimiz var. Geçmişten gelen bu dersler, geleceğimizi daha iyi bir şekilde inşa etmemize yardımcı olabilir.
Habil ve Kabil hikayesi hangi kutsal kitaplarda yer alır? Habil ve Kabil'in hikayesi, Tevrat, İncil ve Kur'an'da farklı detaylarla anlatılmaktadır. Her üç metinde bu hikayeyi ahlaki ve dini bir ders olarak ele alır. Kabil'in işareti tam olarak nedir? Kutsal metinlerde Kabil'in işareti detaylıca açıklanmaz. Ancak bu işaretin onu öldürmek isteyenlerden koruyacak bir sembol olduğu belirtilir. Habil ve Kabil'in meslek seçimleri neyi ifade eder? Habil'in çobanlık yapması, teslimiyet ve sadakati simgelerken, Kabil'in çiftçilikle uğraşması, toprağa olan bağı ve maddi kaygıları temsil eder. Habil ve Kabil'in hikayesi hangi dersi verir? Bu hikaye, kıskançlık ve nefretin yıkıcı sonuçlarını, niyetin önemini ve adaletin kaçınılmazlığını vurgular. Hikayede Tanrı'nın Kabil'i affetmemesi neden önemlidir? Tanrı'nın Kabil'e ceza vermesi, her eylemin bir sonucu olduğunu ve adaletin evrensel bir değer olduğunu göstermesi açısından önemlidir. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen, daha geniş kitlelere ulaşmamız için beğeni atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.